Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te generic koleksiyonlarda list sınıfında contains metodunu göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Bu metot nedir, ne işe yarar? Kısa bir tanım yapalım. Uzatmaya gerek yok. Şunu yapar, arama yapar. O zaman şöyle kısaca arama diyelim. Peki aramayı neye göre yapıyor? Listedeki elemanlara göre. O zaman şöyle diyelim. Bir kullanım şekline bir bakalım. Kullanım şekli. En başta ne yaparız işte? Nesnemizin ismini yazarız. Nesne. Bakın şu nesne ismi yazılır. Ondan sonra ne deriz? Contains. Ondan sonra ne yaparız? Nesnede aranacak olan eleman. O zaman şöyle kısaca buraya ne diyelim? Eleman. Şimdi o zaman şu karşımıza çıkıyor. Bakın bu değeri kopyalayalım. Eğer aranan eleman varsa şöyle bir diyelim. Aranan eleman varsa ne yapacaktır burada? Geriye true değerini yollar. Şöyle 2 diyelim. Aranan eleman yoksa ne yapacaktır? Geriye false değerini yollayacaktır. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Bununla ilgili bir örnek burada yapalım. Bakın program geldi. Buradan ne diyorum? File, New Project, Console Application seçiyorum ve OK diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, program geldi. İlk olarak burada ne yapacağız? Bir nesne tanımlayacağız. Dim diyorum. Nesnemin ismi olsun. Veri as ne diyeceğim? Şöyle list of tipine ne diyeceğim? String. Şimdi bakın ne yaptım? Burada list sınıfında veri isminde bir nesne tanımladım. Şimdi ne yapacağım? Bu veri nesnesini hazırlayacağım. Veri eşittir new şöyle list of ne diyeceğim? String. Bunu da dedikten sonra ne yapalım? Veri nesnesine eleman ekleyelim. Eleman eklerken ne diyordum? Veri nokta added parantez aç kapat. Ne diyelim şöyle? AA diyelim. Bakın bu değeri şöyle kopyalıyorum. Kopyala. Yapıştır, yapıştır, şöyle yapıştır diyelim. Bu değerleri değişelim. Ne diyelim? BB diyelim. CC diyelim ve DD diyelim. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle yapalım. Bakın şurada bir değişken tanımlayalım. Şunu diyelim. Değer as string diyelim. Değer isminde string tipinde bir değişken tanımladım. Bunu şöyle bir kullanıcıdan alalım. Kullanıcıdan almak için neyi kullanıyorum? Input box'ı. Input box neydi? Kullanıcının bilgi yazdığı veri pencereleriydi. Şimdi ne diyelim şuraya? AA virgül BB virgül CC virgül DD ne diyelim?
Bu değerlerden birini yazın. Şimdi bunu dedikten sonra ne yapalım? Gelin şimdi işte arama işlemine bakacağız. Peki arama işlemi ne yapalım? Onu da şöyle isterseniz bir değişken üzerinden gidelim. Dim diyorum. Arama as tipine ne diyeceğim? Boolean. Peki neden boolean dedim? Bakın şurada ben gösterdim. Nedir? Şurada geriye dönen değer nedir? Bakın true ve false. Yani nedir? Mantıksal tipte. Mantıksal tipte olduğu için ne yapacağım? Boolean değişken türünü kullanacağım. Arama eşittir. Ne diyelim şöyle? Veri nokta şöyle. Bakın aramayı nasıl yapıyorum? Contains metodundan. Peki nereye göre arama yapacağım? Şuradaki değer değişkenine göre. O zaman buraya ne yazacağım? Değer. Şimdi kullanıcı ne yapacak burada? İşte değer değişkenine şuradaki değerlerden birine girecek veya girmeyecek. Ne olacak? İşte bu değer değişkenine gelecek. Ondan sonra ne yapıyorum? Arama değişkeninde şunu yapıyorum. Bakın arama diyorum. Veri nesnesine contains ara. Peki nereye göre ara? Değer değişkenine göre. Değer değişkenine bakın değeri burada işte kullanıcı onu yazacak. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şimdi eğer kullanıcı burada işte şöyle diyeceğim. Bakın şuradan ne diyelim? Örneğin AA değerini girdi. Buraya ne gelecektir? True değeri. Buraya true veya false gelme değeri ne yapalım? Şurada if şart yapısında görelim. If ne diyorum şöyle? Arama eşittir. Eğer aranan değer varsa, yani bakın diyelim ki şuradan AA değerini girmişse, yani aranan değer varsa nedir? True ise ne yap? Aşağıda şu mesajı çalıştır. Ne diyelim? Message box'ta şunu diyelim. Değer diyelim. Şöyle değer birleştir. Ne diyelim? Aranan değer var. Aranan değer varsa bu şekilde dedik. Ne yaptık işte? Kullanıcı diyelim ki şuradan AA değerini girdi. İşte mesaj olarak şu gelecek. Değer yani birleştir. AA aranan değer var. Bir de şöyle diyelim, aranan değer yoksa. Peki onu nasıl göreceğim? Onu da isterseniz yeni bir if şart yapısına görelim. Bakın şöyle ne diyeceğim? Arama şöyle arama eşittir false ise. Bakın şu. Eğer aranan değer yoksa. Bakın buradaki true ve false değerlerini yazdık. Bakın şu. Aranan değer varsa ne yapar? Geriye true değerini yollar. Aranan değer yoksa geriye ne yapar? False değerini yollar. Aranan değer yok ise bakın şu. If arama eşittir false ise nedir? Aranan değer yoksa ne yapalım? Message box'ta şu mesajı verdirelim. Şunu diyelim. Değer birleştir. Aranan değer yok diyelim. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şöyle bir çalıştırıp bakalım olmuş mu?
Bakın bana ne diyor? Şuradaki değerlerden birini yazın diyor. Mesela burada neyi yazalım? Örneğin şöyle CC değerini yazalım. Bakın CC yazdım. OK diyorum. Bakın ne dedi? CC aranan değer var. Tamam diyorum. Bakın isterseniz şöyle yapalım. Şu aralara boşluk atmadık. Şöyle veya bir eşittir atalım. Daha iyi görünsün. Şimdi biraz önce ne yaptık işte? CC yazdık, ne yaptı işte? Aranan değer CC var dedi. Şimdi şöyle yapalım. Bir de olmayan bir değer yazalım. Bakın şurada ne var? Örneğin şurada olmayan bir değer ne yazalım? Mesela EE yazalım. OK diyorum. Bakın ne dedi? EE aranan değer yok. Veya şöyle yapalım. Mesela şuradan ne yapalım? DD değerini yazalım. DD. Bakın OK diyorum. Ne dedi? DD aranan değer var. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.